Rusya ile Ukrayna arasında İstanbul'da gerçekleşen barış görüşmeleri sona ermişken Rusya iki bin yirmi iki yılından bu yana süren savaşın en büyük hava saldırısını düzenledi.
In the very beginning, during the first explosion, I was at home with my little son.
Ukrayna'nın Dnipropetrovsk ve Donetsk bölgelerinin hedef alındığı saldırıda iki yüz yetmiş üç drone kullanıldı.
We went to the cellar all together. I always tell him the cellar, let's go to the kindergarten. He didn't want to go. We thought we would survive if there were just ten drones.
Ukraynalı yetkililer iki bin yirmi iki yılında başlayan tam ölçekli savaşın başından bu yana gerçekleşen en büyük Rus insansız hava aracı saldırısında Kiev yakınlarında bir kadının hayatını kaybettiğini ve en az üç kişinin yaralandığını bildirdi.
It wasn't the first time in our life. But he insisted, and we went to the kindergarten. Thank God we are alive, but I feel very sorry for the neighbors. A young woman died. I can't get over it. I simply can't. I could clearly see the drone flying right towards my house.
Moskova Cuma günü İstanbul'da yapılan barış görüşmelerinin ardından saldırılarını artırdı. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin açıklamasına göre saat sekize kadar Rusya tarafından iki yüz yetmiş üç insansız hava aracı fırlatıldı. Rusya, kapsamlı işgalin üçüncü yıl dönümünden bir gün önce yirmi üç Şubat'ta iki yüz altmış yedi drone fırlatarak o zamana kadarki en büyük saldırıyı gerçekleştirmişti.
Let's go to the kindergarten. I didn't want to go. We thought we would survive if there were just ten drones. It wasn't the first time in our life. But he insisted, and we went to the kindergarten. Thank God we are alive.